Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Bu hafta Başkent Durağı'nda yeni bir programla sizlerle beraberiz. Konuğumuz uzman doktor Şehnaz Hatipoğlu. Aile hekimi, İzmir'den katılıyor. Konumuz ise Türkiye'de aile hekimliği ve yaşadıkları sorunlar. Şehnaz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Programa başlamadan önce ben Türkiye Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği adına size çok teşekkür ederim davetiniz için ve birinci basamağa önem verdiğiniz için.
Öncelikle buyurun, buyurun. Rica ederiz. Rica ederim. Hepimizin görevi bu tabii ki. Basamak, birinci basamaktan başlıyor. Aldığımız eğitimler sağlıkta. Muhakkak dönüşümler falan var. Çok ilerledi ama sorunlar da arttı diye düşünüyorum. Tabii öncelikle bir iki anons yapmak istiyorum. Öncelikle şiddetin bütün hepsine karşıyız ama sağlıkta şiddete öncelikle hayır diyoruz. Bizim mesleğimiz çünkü. Ayrıca yine koronanın son günlerde zannederim can çekişiyor, varyant. Ama yine de sıcaklar bitene kadar bu ağır bir faranjit haliyle korona şikayetleri sürüyor. Seyircilerimizi de uyarmak istedim. Şimdi haftanın sözüyle ben başlamak istiyorum. Benjamin Franklin'in güzel bir sözü var. Diyor ki, hayat sadece yaşamak değil, sağlıklı yaşamak diyor. Evet, ne diyeceksiniz? Buyurun Şehnaz Hanım.
Aynen, çok doğru söylüyorsunuz. Önce sağlık, her şeyden önce hem bireysel sağlık hem toplum sağlığının korunması çok önemli. Her zaman söylenir genel söylemlerde de sağlıklı toplumda sağlıklı bireylerle ileriye gitmek çok daha önemli. O yüzden de biz aile hekimleri olarak birinci basamağın çok önemli olduğunu, halkın ve toplumun sağlığını korumada en önemli rol oynadığımızı düşünüyoruz. Arzu ederseniz önce kısaca bir aile hekimi nedir, onun tanımını yapalım.
Evet, ben de onu isteyecektim sizden. Buyurun. Aile hekimliği nedir? Önce bunu tanımlayalım, sonra konumuza devam edelim.
Evet. Aile hekimi, bireylerin ve aile fertlerinin ikamet yerlerinin yakınlarında ya da kolaylıkla ulaşabilecekleri bir yerde bulunan, ilk başvurabilecekleri kişiye yönelik, bu çok önemli, koruyucu sağlık hizmetleri. Önceliğimiz bizim kişinin sağlığını korumak ve geliştirmek. Daha sonra birinci basamak teşhis, tedavi ve rehabilite edici sağlık hizmetlerini yaş, cinsiyet ve hastalık ayrımı yapmaksızın her kişiye kapsamlı ve devamlı olarak vermekle yükümlü kişilerdir.
Evet.
Kapsamlı ve devamlı dediğimiz, çünkü biz diğer branşlara göre bireyleri daha sık aralıklarla görebiliyoruz. Ve de aileler bizlere kayıtlı olduğu için tek bir bireyi değil, çevresini de aynı şekilde değerlendirme, hem yaşadığı ortamı hem sosyoekonomik koşullarını değerlendirme olanağı bulduğumuz için daha rahat hastayla veya bize bağlı bireylerle daha rahat iletişime geçebildiğimiz için birlikte karar vermeyi daha rahat yapabiliyoruz diye düşünüyoruz. Ve tam gün esasına uygun olarak çalışıyoruz aynı mekanda. Dolayısıyla da ulaşılabilirliğimiz daha kolay diğer branşlara ve ikinci ve üçüncü basamağa göre.
Peki efendim, ülkemizde birinci basamak sağlık hizmetleri deyince neler anlıyoruz? Artı şunu söylemek istiyorum. Tabii ki birinci basamak sağlıkta Türkiye'de Cumhuriyetimizle beraber çok önemli yollar kat etti. İkinci, üçüncü basamaklara, branş hastanelerine, öncelikle üniversite hastanelerine bir süreçte basamak basamak ilerlemesini sağladı.
Aynen.
Ancak son dönemde bir sağlıkta dönüşümde çok büyük bir sağlıkta furya yaşanıyor. Çok büyük dönüşüm yaşanıyor. Biraz bunlara yavaş yavaş girelim isterseniz.
Tabii ki.
Öncelikle birinci basamak sağlık hizmetleri nelerdir? Daha sonra da günümüze kadar gelelim lütfen.
Evet. Bizim birinci basamakta en önemli görevimiz koruyucu sağlık hizmetleri vermek. Bunlar nelerdir? İşte doğumdan ölüme kadar aynı nüfus yer değiştirmediği sürece aynı aile hekiminde kalabiliyor. Ben çalıştığım yerde yaklaşık 14 yıldır orada çalışıyorum ve nüfusumun %80'ini 14 yıldır tanıyorum. Böyle bir avantajı var.
Evet.
Gebe, bebek, çocuk izlemleri, aşılamaları ve Kanser taramaları aile hekimleri tarafından yapılıyor veya yönlendiriliyor. En önemlisi daha bebek doğmadan, anne karnındayken gebeliğinden itibaren o bireyleri izleme şansımız var. Ve gerektiği zamanda müdahale etme, sevk etme, ikinci veya üçüncü basamağa, koruyucu tedavi hizmetlerini yapma, aşılama, bunun en önemlisi aşılamadır gebelerde. Ve tarama testlerini önermek birinci hizmetlerimiz arasında. Daha sonra gelen tarama testlerinin sonuçlarına göre gebeleri ikinci veya üçüncü basamağa yönlendirme ve sağlıklı bir doğum yapmasını sağlama, yönlendirme en önemlisi. Daha gebeler doğum yaptıktan sonra bebeklerin daha üçüncü günden itibaren izlemleri gene aile hekimleri tarafından yapılmaktadır.
Evet.
Toplum arasında hani zeka ile ilgili testler denilen fenilketonuri, kistik fibrozis gibi pek çok tanıları kolaylıkla yapılabilecek hastalıkları daha 72 saat sonra doğumdan bebeklerden alınan topuk kanıyla biz bu tanı ve tedavi yöntemlerini hızlandırabiliyoruz. Ve gene aylarına göre birinci aydan itibaren bebeklik çağı aşılarının hepsini birinci basamakta, yani aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarıyla birlikte birinci basamakta yapabiliyoruz. Aynı şekilde bebeklerin takipleri aylarına göre bu büyüme takipleri ve bu eğer bir aksaklık varsa büyüme gelişmelerinde bunların ilgili hekimlere sevklerini gene bizler yapıyoruz. Okul çağı bitmiyor tabii bebeklik çağı aşılamalarından sonra. Çocukların ve bebeklerin gelişmeleri aylarına göre doğru gelişiyor mu, izlemleri, okul çağı aşıları. Daha önceden biliyorsunuz okul çağı aşılarını ilçe sağlık müdürlükleri yapıyordu ama pandemide bunlar aksadıktan sonra bu aşılamaları da aile hekimleri üstlendi.
Evet.
Okul çağı aşılamalarını da gene aile hekimleri yapıyor. Bunlar bizim koruyucu sağlık hizmetlerimiz. Ama erişkin...
Peki bu arada söze girmek istedim, kusura bakmayın.
Buyurun.
Covid nedeniyle çok aksama oldu mu çalışmalarınızda, hizmetlerinizde? Bir de ayrıca arkasından şunu söylemek isteyeceğim, sormak isteyeceğim. Evde bakım hizmetleri var mı? Genellikle bunu sormak istiyor, öğrenmek istiyor halkımız, hastalar.
Evet.
Evet.
Evde bakım hizmetleri yaklaşık 5 yıl öncesine kadar evet biz gidip aileleri ziyaret edip ondan sonra da ne yapmaları gerektiğini yönlendiriyorduk. Ama daha sonra her hastanenin bünyesinde evde bakım birimleri kurulduktan sonra bu işleri hastaneler üstlendi. Gene evet, yataklı tedavi kurumları aldı ve biz gene gelen hastalarımıza ve yakınlarına gerekli bilgilendirmeyi yapıp yönlendirmeyi yapıyoruz.
Yatak tedavi kurumları aldı. Evet.
Ondan sonraki takip ve tedavileri de evde bakım birimleri devam ettiriyor, yönlendiriyor.
Yönlendiriyorsunuz. Evet.
Tabii geri ama evde bakım birimlerindeki arkadaşlar hastaları ziyaret ettikten sonra yazılması gereken ilaçları olursa eğer veya biliyorsunuz yatağa bağımlı yaşlarımız
Hastalarımız var. Evet.
artmaya başladı nüfusumuz da yaşlandığı için onlara da gene alt bezi, diğer gerekli medikal araçlarını gene bizler reçetelendiriyoruz. Çünkü evde bakımın da yükü çok arttığından ayrıca bu reçeteleme işlemlerini yapıyorlar tabii ama yetişemedikleri yerlerde biz yardımcı oluyoruz.
Evet, sorumu tekrarlayacağım. Covid ne getirdi, ne götürdü, sizin yükünüzü artırdı mı?
Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim isterseniz.
Tabii ki.
Daha sonra da aile hekimlerinin sorunlarına geçeceğim. Asıl üstünde durmak istediğim konu o.
Teşekkür ederim. Covid tabii ki şey yaptı, bayağı bir zorladı bizleri. Neden derseniz biliyorsunuz pandemi başladıktan sonra hastaneler hasta bakma poliklinik işlemlerini tamamen kestiler bir dönem. Dolayısıyla oralara ulaşamayan hastalar direkt bize geldi.
Evet.
Hani hastanelerde bir de poliklinikler ayrıştığı için Covid polikliniği diye onlarda çok sorun yaşanmadı. Ama bizde ayrıştırılmamış hasta olduğu için kim Covid kim değil bilemediğimiz için en büyük sıkıntıyı orada çektik. Ve biz poliklinik hizmetlerimizi hiçbir şekilde kesmediğimizden bayağı o dönemde yoğun hizmet verdik. Bir de dediğim gibi popülasyonumuz bizlere yakın olduğu için hastanelere gitmektense bize gelmek kolay ulaşılabilir olmamız dolayısıyla çok rahat oldu. Biz nasıl önlemler aldık? Ben İzmir'de 10 aile hekiminin bir arada çalıştığı bir yerdeyim. 5 katlı bizim binamız.
Evet.
Şöyle yaptık. Hemen zaten koruyucu önlemleri, ekipmanları de sağlık müdürlükleri sağlamadan önce biz kendi olanaklarımızla maske, gözlük ve diğer ekipmanlarımızı sağlamıştık. Aynı zamanda antiseptik solüsyonlarla.
Her katta bir odayı ayırdık sadece hasta muayenesi için.
Evet.
Dolayısıyla hastaları muayene ettikten sonra o odaların havalandırması, dezenfeksiyonu daha dikkatli yapıldı. Diğer odaların zaten saat başında ben aynı zamanda bulunduğum aile sağlığı merkezinin temsilci hekimiyimdi. O yüzden koordinasyon da bana düşmüştü. Her saat başı bütün odalar dezenfeksiyonla temizlendi. Asansörümüz, elektrik düğmeleri, kapı kolları gene antiseptiklerle silindi ve aşağıdaki benim girişte danışmada bulundurduğum tıbbi sekreterim ve hemşirem çok iyi bir triyaj yaparak ve sırayla alarak hastaları hani enfeksiyon riskini hem hastalar açısından hem biz çalışanlar açısından korumak için, ama biz hizmetlerimize aynen devam ettik. Ha, zorluk çektik mi? Çektik. Neden?
Muhakkak.
Özellikle bebek aşılamalarında, çünkü haklı olarak anneler çocuklarını bu ortamlara sokmak istemedikleri için, ama onlara randevulu çalıştığımızdan ve o randevu saatlerinde mutlaka hiç hasta almayarak bağışıklamayı devam ettirdik. Yani hiçbir şekilde o hizmetlerimizi aksattırmamaya çalıştık.
Aksatmadınız. Özveriyle çalıştınız muhakkak.
Evet, evet, mutlaka.
Peki şu anda Covid aşılaması durumu nedir?
Bir de üzerine şimdi onu söyleyecektim Murat Bey.
Evet.
Çok iyi oldu. Biz aynı zamanda biliyorsunuz birinci basamak aşılamaya da devam etti.
Tabii.
Covid aşılamasına. Günde 200-250 kişi aşılıyorduk bu hizmetleri verirken. Hastaneler çünkü yetmiyordu biliyorsunuz ilk başlardaki o yığılmalarda. Biz de aynı şekilde aşılamaya devam ettik ve hala devam ediyoruz ama ilk baştaki isteklilik maalesef ki azaldı.
Sebep ne sizce?
Çünkü neden? Biliyorsunuz bu yeni varyantlarda çoğu kişide böyle hafif faranjit, boğaz ağrısı, hafif ateşle geçtiği için, aynen öyle geçtiği için vakalar diyor ki aşılansak da biz bunu oluyorduk, aşılanmasak da böyle geçiriyoruz ki aslında yanlış.
Üst solunum yolu enfeksiyonu gibi. Evet.
Aşı sayesinde daha hafif geçiriyoruz bu semptomları. Ama bu bulguları hani tabii çok iyi anlatmak lazım. En önemlisi o. Biliyorsunuz hekimliğin temeli de anamnez ama aynı zamanda çok da iyi anlatmak lazım. O yüzden hani hepsi önce tereddüt ederek gelip soruyor. Ben işte 3 aşı oldum, 4.'yü olayım mı? Tabii bizler de elimizdeki verilere göre yardımcı olmaya çalışıyoruz vatandaşımıza.
Evet. Ben bu arada haftanın sözcüğünü söylemek istiyorum. Detoksifikasyon kelimesini aldım. Kısaltılmışı detoks.
Biliyorsunuz vücudu toksinlerden kurtarmak amaçlı yapılan diyetler ve alternatif uygulamalarıdır. Detoks konusunda kısaca bilginizi alayım. Daha sonra sorunlara geçeceğiz. Ne diyorsunuz detoks hakkında? Çok güncel.
Evet, çok yaygın konuşuluyor. Yani evet, vücudu bazı toksinlerden arındırmakta fayda var. Daha sağlıklı besinler tüketmeyi ama bu hani illaki çok pahalı olması gerekmiyor kanaatimizce. Doğal olan her şeyi tüketmekte fayda var diye düşünüyoruz.
Evet. Peki asıl gelelim asıl konumuza. Aile hekimlerinin çok sıkıntı bir süreçten geçtiklerini biliyorum. Gerek maddi olarak gerek ekonomik anlamda hem psikolojik anlamda çok özveriyle çalışmaya devam ediyorlar.
Maalesef ki.
Bu başlıklara girelim isterseniz. Buyurun Şehnaz Hanım.
En büyük sorunumuz, yani tüm hekimlerin bence sorunu, sağlık okuryazarlarının yeterli düzeye ulaşamaması maalesef. Dolayısıyla vatandaşın kendi sağlığı ile ilgili sorumluluğunu üstlenmemesi. Bunlar neler mesela? Hastaya alması önerilen ilaçların zamanında ve uygun dozda almamaları. Bizce en sık karşılaştığımız sorunlardan biri bu. Verdiğimiz ilacı çok ayrıntılı anlatsak da ilk kullanımda ben şöyle söylüyorum, hiçbir ilaç hemen bir günde bir kişiyi iyi etmez. Ama vatandaşımız istiyor ki aldıklarında hemen sorunları çözülsün. Dolayısıyla ilk kullandığında eğer bir fayda görmediyse hekime dahi danışmadan bu bana faydalı olmadı diye hemen ilacını bırakıyor.
Evet.
Sizler de karşılaşıyorsunuzdur.
Muhakkak.
Sonra da başka bir hekime gidiyor kontrol için. En önemlisi bu. Diğeri önerdiğimiz sürelerde kontrollere gelmemeleri maalesef ki. Hani kontrole gelse ilacını alıp almadığını sorgulasak belki de başka ilaca geçeceğiz ya da nasıl olduğunu anlatabileceğiz. Ayrıca gebe, bebek ve çocuk izlemlerinin önemli bazı aileler maalesef ki net olarak anlamıyorlar. Dolayısıyla da zamanında bu izlemlerini de getirmiyorlar. Biz de maalesef ki biliyorsunuz performans sistemiyle çalışıyoruz. O bebekleri, o gebeleri zamanında izleyemezsek veya aşılayamazsak ücretlerimizden, aldığımız ücretlerden ciddi kesinti oluyor. Bu da tabii çalışma azmini özellikle diğer sağlık personeli açısından törpülüyor ve üzülüyorlar maaşlarından kesinti oldu mu. Çünkü hiçbir branşta hekimlik dışında böyle bir cezai yöntem yok. O da çok etkiliyor tabii.
Evet.
Dolayısıyla vatandaşa da bu sağlığını, kendi sağlığını izleme açısından bir sorumluluk verilmesi gerekiyor. Günlerdir konuşuluyor, duyuyorsunuzdur bu ceza yönetmeliği sadece aile hekimlerine var. Hiç diğer ikinci, üçüncü basamakta böyle bir yönetmelik onlar için çıkmadı. Bu da bizi için bir
Biraz açar mısınız cezayı? Öğrenelim. Bilmeyenler de anlasın.
tabii ki şöyle bir kere eğer bu biliyorsunuz birkaç kere oldu. Eğer bir hastayı aşısını yapmazsanız hem ceza puanı kesiliyor vaktinde yapmadınız diye, ki bizde sözleşmeler 2 yıl üzerinden imzalanıyor. Yıllık 100 puan gibi bir şey.
Evet.
İzlemini zamanında yapmadın, aşısını yapmadın ya da bazı şikayetlerde, gereksiz şikayetlerde de yanlı olarak soruşturmalar sonrası ceza puanları veriliyor. Böylece de sonunda sözleşmenin feshedilmesine kadar gidecek bir şey var, tehdit var. Bu hem üzüyor hem de kişileri tedirgin ediyor. İkincisi gene maaştan hem puan kesildiği gibi hem de aldığımız ödemelerden kesinti oluyor. Bu da tabii ki bir dezavantaj. Diğer bir şey de bu ceza yönetmeliğinde maalesef ki bizlerin çalıştığı ortamlarla ilgili sadece ceza yönetmeliği diye adlandırıyoruz ama yeni yayınlanan yönetmelikte biliyorsunuz aile sağlığı merkezlerinin tüm giderleri bizler tarafından karşılanıyor ve ama bu da cari ödeme diye ekstra verilen bir ödenekle giderler karşılanıyor ama günümüz enflasyonist ortamında hem personel giderleri hem de bina giderlerinin çok arttığı bir dönemde bu da yetmiyor maalesef ki.
Evet.
Bu da bize zor durumda bırakıyor.
Ayrı bir yük getiriyor. Evet.
Evet, tabii, tabii.
Peki o zaman ben araya bir gireyim. Tekrar sizin son sözlerinizi alacağım.
Tabii, buyurun.
Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Aile olunca konu aile ilgili bir alıntı yapacağım. Eduardo Galeano'nun Kucaklaşma kitabı Can Yayınlarından çıkmış. Diyor ki, zorbalık, aşağılamalar, göz korkutmacalar, tokatlar, dayak, sopa, kırbaç, karanlık oda buz gibi, soğuk duş, zorla oruç, zorla beslenme, evden ayrılma yasağı, düşündüğünü söyleyebilme yasağı, içinden geleni yapma yasağı, el içinde küçük düşürülme, aile yaşamında gelenekselleşmiş ceza ve işkence yöntemleri arasındadır.
Aile geleneği itaatsizliği cezalandırıp özgürlüğü terbiye etmek için kadınları küçük düşürüp çocuklara yalan söylemeyi öğreten ve korku vebasını yayan bir terör kültürünün uygulamasını sürdürür. Şili'de Andres Domingos insan hakları evde başlamalı demişti bana diyor yazar. Bunu da bir alıntı yapmak istedim bir girişle. Evet, son sözlerinizi alalım. Önerileriniz nedir? Ben kültür panoramasıyla programı bitireceğim. İnşallah daha sonra yine sizlerle beraber oluruz Şehnaz Hanım.
Tabii. Vurguladığınız gibi aynı zamanda sağlıkta şiddet de bizim en çok yaşadığımız sorunlardan birisi. En fazla da sözel şiddet biliyorsunuz.
Evet.
Umarım bunların da düzeleceğini düşünüyorum. Aynı şekilde bir şey daha eklemek istiyorum. Biz uzmanlar olarak Aile Sağlığı Merkezi'nde 3'e 1 kuralı diye bir şey var. 3 hekime bir aile hekimliği uzmanı atanabiliyor ama maalesef ki bu koşullarda o da olamıyor. Çünkü tüm aile sağlığı merkezlerimiz dolu ve yeni uzman olanlarımız bizim yerimiz birinci basamak olmasına rağmen hastanelerde ya da ilçe sağlık müdürlüklerinde çalışıyor bu kural nedeniyle. Bunun da düzeltilmesi umduğumuz bir şey uzun vadede.
Çok teşekkürler.
Önerileriniz dediniz. En önemli önerimiz birinci basamak temsilcileriyle bakanlık yetkililerinin bir araya gelerek uygulanabilir bir yönetmeliğin birlikte beraber çıkarılması. Çünkü evet, çok kısa sürede biz her zaman hem Aile Hekimleri Uzmanlık Derneği olarak hem diğer aile hekimliği dernekleri olarak bakanlığa sunduğumuz öneri ama şimdiye kadar bir yol kat edemedik.
Kısa sürede. Evet.
Bundan sonra ederiz umuduyla tekrarlıyoruz. Çünkü kolektif çalışmazsak iyileştiremeyiz birinci basamağı diye düşünüyoruz. İkincisi sağlıkta şiddet. Daha ciddi önlemler alınmalı bizce. Çünkü gerçekten gün geçtikçe daha da artıyor bu şiddet. Sağlık okuryazarlığının arttırılması, el birliğiyle buna çalışmamız lazım. Çünkü hem vatandaşımızın sağlıklı gelişmesi hem de bizlerin daha iyi hizmet vermesi için çok önemli.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun. Şehnaz Hanım, şimdi programımızda hediye edeceğimiz kitabımız Montaigne'in Denemeler kitabı.
Çok güzel.
Bunu hediye edeceğiz Bütün Dünya Dergisi ile birlikte. Lütfen soruyu siz sorun. Ben de programı kültür panomuzla kapatacağım efendim. Buyurun.
Tabii ki. Türkiye'de birinci basamak sağlık hizmetlerinin kurucusu tıp doktoru hocamız kimdir?
Evet.
Sorumuz bu.
Çok teşekkürler Şehnaz Hanım. Evet. Türkiye'de birinci basamak kurucusu hocamızın, tıp hekimimizin ismini başkentdurağı@kanalb.com.tr adresine gönderen seyircimize kitabımızı hediye edeceğiz.
Çok teşekkürler Şehnaz Hanım. Ben Kültür Panosu'yla programımızı kapatıyorum. Bursa Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu 29 Eylül 21'de Sagopa Kajmer'in konseri var. Tiyatro olarak da yine Turkcell Vadi İstanbul'da 28 Eylül saat 21'de Deli Bayram. Turgut Özakman'ın yazdığı oyunu yöneten Mert Fırat. Kitap olarak da yeni çıkmış bir kitap Atatürk'le Birlikte Düşünelim. Mavisek Yener'in hazırladığı Büyük Önder Atatürk'ün hayatını, kişiliğini, düşünce dünyasını, ilke ve devrimlerini şiirler, anılar, fotoğraflar eşliğinde çocuklara sunan bir atölye kitabı TÜDEM yayınlamış. Evet, değerli Kanal B izleyicileri, gelecek hafta Başkent Durağı'nda buluşmak dilekleriyle. İyi günler diliyorum.